Rüyada çıkrık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çıkrık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çıkrık görmek. Çıkrık kuyu çıkrığı zorlukla beraber elde edilecek rızka ve ardından gelecek rahatlığa, dokuma vesaire çıkrığı helal kazanca ve meslek edinmeye, çıkrıkçı, işlerini düzenbazlıkla halleden bir insana delalet eder. Rüyada çıkrık görmek, kiz ile yorumlanır. bir. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.